Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Bakalım neler söyleyecek aklınızdaki, kalbinizdeki insan için. Güzel bir enerji olsun. Şimdi ilk olarak bu kişiyle ilgili kafa karışıklık yaşadığınız bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Ama karşı tarafta çok fazla kurnazlık yaparak hareket ettiğini söylüyor. Şimdi partneriniz çok zeki, hava elementleri yüksek olan bir kişi olarak gözüküyor. Daha çok kova burcu olabilir, terazi olabilir, yine akrep olabilir, boğa olabilir, başak olabilir, oğlak olabilir. Tabii hava dedim ama diğerleri de burada gözüküyor. Biraz daha böyle size karşı açık gözlü bir kişi olarak geldi. Hani belki önceden yaşadığı şeylerden ötürü insan oluyor ya böyle iyi niyetli oluyor, her şeye kanıyor. Ama bu kişi sizinle tanıştığı zaman da gözü çok açılmaya başlamış. Ve size karşı da nedense böyle bir tavır sergiliyor. Yani sana karşı gözü çok açık. Hani bunu zaten sen de farkındasın. Diyorsun ki ailesine karşı bir şey yapmıyor, arkadaşlarına bir şey yapmıyor. Bana gelince tam tersi böyle aslan kesiliyor olabilir. Ya da sürekli manipüle ediyor olabilir. Böyle bir açık gözlülüğü var. Ya çünkü bu kişi geçmişte zaten bir takım sıkıntılarla birlikte sizinle karşılaşmış. Bundan ötürü de hayatının geçiş döneminde şey oluşmuş. Hani ben bu saatten sonra kimseye kolay kolay kendimi harcatmam dediği kişi olarak karşınıza çıkmış bu kişi. Ya bu yüzden de zekasını çok fazla kullanmaya çalışıyor. Sizi gerçekten çok fazla merak ediyor. Zaten uzaktan bir şekilde izlemeye çalıştığını söylüyor. Ama arkanızdan da çevirmediği iş kalmıyor. Hani belki bunlar ona göre bir şey değildir. Hani o her şeyi abartmıyor çünkü diyor ki hani hayatımı yaşıyorum, ne yaptım ki, ne yapıyorum ki gibi. Ama gerçekten hep bir böyle arkadan iş çevirme peşinde, hep böyle bir kafa karıştırma peşinde gözüküyor partneriniz. Ama size karşı da bir zaafı var. Gerçekten karşı koyamıyor. Ne derse desin, ne yaparsa yapsın. Kendi sözleriyle, kendi hayatıyla çok çelişiyor bu kişi. Ben diyor sana karşı koyamıyorum. Sende başka bir şey var. Beni yumuşatan. Belki içinizdeki o masumluktur. Hani bu kişi belki birçok ilişki görmüş, ilişkileri olmuş. Ama Onlara karşı bir sevgi hissedememiş. Belki karşı taraflardan ona iyi gelenler de varmış. Hani çaba gösteren de olmuş. Ama sevgi herkese denk gelebilecek bir şey değil ya. Sanki böyle ruhuna dokunmamış. Yaşamış ama hep böyle bir karışıklık, bir kafa karışıklığı içinde gitmiş zaten. Ama sizin de öyle değil. Yani siz onun böyle içine dokunuyorsunuz sanki. Ve sizi çok masum görüyor. Hani size kızsa da, bazen sizi suçlasa da sizin gerçekten çok masum olduğunu ve sizi çok beğendiğini, fiziksel olarak güzel ya da yakışıklı olarak gözüküyor onun gözünde. Sadece size karşı utanç duyduğu konular var. Hoş görmediği durumlar var. Hani diyor ben yanlış şeyler yaptım ya da doğru davranmadım. Hani dersiniz ya işte bir erkek böyle mi davranırdı? Bir adam böyle mi davranır? Bir kadın böyle mi davranır? Hadi benimle olmayabilirdin ama hani bir duruşun olurdu, bir saygın olurdu, bir üslubun olurdu, bir hayatın olurdu gibi. Ya bunları sizin gibi düşünebilecek olgunluğa gelmediği için başlarda hiç düşünmemiş. Hatalı olduğunu bile kabullenmekte çok zorluk çekmiş. Ama şu anda yalnız kaldığında şey düşünüyor. Bazı şeylerden diyor utanıyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü diyor bu durumdan artık çıkmak istiyorum diyor. Hoş görmüyor çünkü bu gidişatı. Yani sürekli gel gitle çok utanç verici bir şeydir. Yani sonuçta sen bir karar veriyorsan, karşındaki insanı yarı yolda bırakıyorsan, değil mi? Hadi bir kez gelirsin dersin ki her şeyi düzelteceğim. Ama hem gidip hem hiçbir şey olmamış gibi gelmek de bir utanç verici bir şeydir bence. Ya çünkü bu ne demek biliyor musun? Bir dengesizlik. Yani benim kendimle bir dengem yok. Benim fikrim yok. Benim bir hayatım yok demektir altta. Ama hani o bunları ciddiye almadığı için hiç önemsemedi. Hiç o gözle bakmadı. Hani üzerine düşmedi. Ama şu anda bunları fark ediyor bence. O yüzden kafasını bir toparlamaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Biraz düşüneceğim diyor. Biraz strateji geliştireyim. Ona göre davranayım ve akıllı gideyim dediği bir evrede. Aranızda şöyle bir fark var. Siz duygularınızla hareket ediyorsunuz. Merhametinizle. Bu da sizi her şeyi yapmaya, belki tekrar tekrar konuşmaya, belki içinizdeki duyguları canlandırmaya itiyor. Ama o da aklıyla hareket ediyor. Bu da onu acımasız, belki kaba, belki Önce kendini seçen bir insan haline getiriyor. Yani size karşı duyguları var ama o duygusallığıyla gitmiyor. Siz de mantığınızla. Bu yüzden de birbirinizi yakalayamıyorsunuz aslında. Zaten çok yalnızlık içerisinde bu aralar. Kendini geriye çekmiş. İnsanlarla konuşmak ya da görüşmek istemiyor. Böyle yaşadığı her şey sanki yüzeye çıkmış. Şunları çok düşündüğü bir evreden geçiyor. Diyor ki ben nereye gidersem gideyim, hangi şehirde olursam olayım, hangi noktaya, hangi insana gidersem gideyim, sanki benim içimdeki karanlık benimle birlikte geliyor diyor. Ben diyor kendi içimdekileri çözemeden demek ki aynı noktada kalacağım. Yani aslında bir yere varmak, doğru yere gitmek için kendinden geçtiğini anlamaya başlamış. Bence bu çok güzel bir şey. Bu yüzden de biraz dalgın ve durgun gözüküyor. Ama bu durum sizi çok içe döndürüyor. Yani belki insanlarla sosyalleşmekten, insanlarla konuşmaktan, birilerine yorum anlatmaktan yoruluyorsunuz. Bir şeylere odaklanmak ya da yeteri kadar enerjiniz kalmıyor olabilir. Çünkü güzel şeyler yaşamak varken hani hep zor ve kötü şeylerin olması sizi üzüyor. Ama karşı taraf sizin için tekrardan bir şans isteyecek. Tekrardan gelecek. Aranızda umut vaat eden bir durum var. Her şey bitmiş değil. Sadece öfkeli bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Bastırılmış öfkesi var. Hani böyle ruh hali değişiyor ya. Zaman zaman o öfkeyi sizden çıkarıyor. Farklı tepkiler veriyor. İşte kırıcı sözler olabilir. Hiç beklenmedik anlamda bloke etmesi olabilir. Böyle dış etkenlerden çok etkilendiğini görüyorum. Gün içinde yaşadığı sorunlar, insanlardan dolayı doğruyu göremiyor. Bir yanılsama içerisinde. Bu yüzden sabrettiği bir süreçten geçiyor. Ya biraz da şey yani inatçı bir kişi. Hani seninle mücadele ediyor, direniyor. Hani buna gerek yok ki. <laughs> Gerçekten.
Hani bazen düşünceleri bana çok şey geliyor ya. Komik geliyor. Ha niye dersen mesela duyguları var. Ne yaptığını biliyor. İçinde bir şeyleri yaşamaya gerçekten çok özlem ve arzu var. Çünkü o kadar sevgisizlikten uzak ki. O kadar kendi kendine yetemiyor ki. Hani buna rağmen burnu dik. Hani bu bir insana ne kazandıracak mesela, değil mi? Karşılıklı konuş, kendini ifade et. Belki özür dilemek, belki niyetini belli etmek insanları küçültmez, yüceltir, tam tersi. İşte o bu noktalarda burnu dik gidiyor. Zaten bundan hoşlanmıyorsunuz. Siz de farkındasınız. O da karakteri mi desem artık ne desem <laughs> bilemedim. Aranızda gerçekten bir uyum var ama. Sadece uyumsuzluğu yaratan onun istekleri ve gidişatı gözüküyor. Yoksa birbirinize karşı çok fazla bir çekim ve hani o arada farklılıklar da olsa, belki zıtlaşmalar da olsa çok fazla birbirinizle tamamladığınız enerjidesiniz. Özellikle 7'li vakitlere dikkat edin. 7, 17 ve 27 zaman dilimlerinde bu kişiden bir geri dönüş alacaksınız gözüktü. İsminde M harfi, K harfi, T harfi, P harfi, bir de C ya da Ç harfi olabilir. Olmak zorunda değil. Bunlar anın getirdiği yoğun enerjilerdir. Bugün için bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.